Hepinize selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birazcık şurayı yaptım. Bıraktım. Ondan sonrasında da video çekmeye başlayayım dedim. Evet arkadaşlar, şimdilik devam ediyoruz. Pazar akşamı tatile gideceğiz. Bir dakika dur, şimdi nasıl başlamıştım lan? Ben beşer beşer yapıyordum arkadaşlar ben. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17. 17 tane merdiven var. Evet arkadaşlar, birazcık erken yaptım. Hı. Arkadaşlar ikincisi de bitti, böyle oldu. Şimdi böyle böyle ilerleyeceğiz. Daha çok var arkadaşlar, biz daha ikincisindeyiz.
2 dakika geçmiş. Ve evet, ilk hali böyle. Arkadaşlar ilk hali böyle. Bence de ikinci bence de güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bugün şu ikisini yapıyoruz. Ondan sonrasında çatıyı yapıp zaten içini yarın yaparız. Ondan sonrasında da bir dakika ben şöyle bir ekranımı paylaşayım. Neredeydi lan? He, tamam. Şuradan yüz kamerası. Tamam. Arkadaşlar ondan sonrasında şuradaki bahçeyi, şuradaki bahçeyi yaparız. Anıtkabir'deki. Şu bu bahçe var ya. Arkadaşlar bu bahçeyi yaparız ondan sonrasında bir de şurayı yaparız. Bir de evet arkadaşlar birazcık büyük olacak Anıtkabir. Anıtkabir'in manyetür hali böyle. Bizimkisi de böyle. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ben şimdi. Evet arkadaşlar geri geldim. Devam edelim. Şimdi bir dakika. Nasıl ayarladık? 1 2 3 4 5 6 dur. 7 8 9 10 11 11 tane yer var. <coughs> Şimdi biz birincisinden başlıyoruz. Şimdilik bir 5 tane yapalım. Ondan sonrasında da 5 tanesini yarım yarım yaparız. Tabi ikili ikili ilerleyelim. Tamam. Şöyle bak biliyoruz. 1 3 4 5 6 7 5 6 7 8. Ya şu müziği kapatam ya. Dur, müzik kapanmıyor. Müzik ses efekte kalsın bari.
Tamam. Şimdi dur. Buradan kaç tane yaptık biz? Bir 39 tane yapmışızdır. Arkadaşlar 6 dakika olmuş. Hoparlör bana oradan böyle bakma. Dur şimdi. Heh. İntikam programı. Ses efektlerini kapatmam lazım zaten. Çak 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 tavuk vurmadan. Uy, tam oradan vurdum. Arkadaşlar bana kızmayın, tavuk öldürdüm. 20 tane 20 tane 20 tane hayvan öldürdüm. Yapacağım. 1 2 3. Tamam, 4 tane hayvan öldürdük. İnşallah yorumdakiler kızmaz. Arkadaşlar böyle ikili ikili ilerliyoruz. Biz şu an hala 5.sindeyiz. <coughs> 20 tane ay insan demiş. Tamam. Sadece bu kadar kat yapabiliyoruz. Arkadaşlar Anıtkabir'in ilk hali böyle. Arkadaşlar bence de güzel oldu ya.
Devam. Hatta dur, biz hepsini böyle yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3'e 3'e geliyor. Şöyle. Tamam. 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 Şimdi 5 blok. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Mete Kaykıl'ın yeni bölümü çekemeyeceğiz arkadaşlar. Normalde ilk gösterimde olmam lazımdı da. Düştüm.
Son bir tane kaldı. Onu da yapsak zaten şurasında üçüncü bölüm oldu. Evet, Anıtkabir'in dur. Arkadaşlar da böyle oldu. Daha yapsak mı acaba ya? Daha üçüncü bölümü bile yapmadık. Dur. Devam. Pes etmek yok. Ulan pes edesim geliyor ama Atatürk için yapacağım. Mecbur Atatürk'ün mezarını bile yapacağım. Tamamdır. Evet, şimdi devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane yapacağız burada. Burada 11'de, burada da 7 tane yapıp çatıyı yapıp bırakacağız arkadaşlar. Şuradan başlayalım o zaman yavaşça. Devam. Uy, kaktüse oturuyordum. Uy. Allah'ın züppe sineği. Ulan 5 saattir benim yanımda dolan.
Şimdi bu 5 5. Buradan tekrar 1 2 3 4 5 6 7 tane blok. 1 dur. Heh. 2 3 4 5 6 7. Tamam. 1 2 3. Ya oğlum şuradakiler neden şey? 5 6 7. Tamam. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya tamam 7'ymiş. 1 2 3 4 5 6 7 8. Biz 8 tane yapmışız herhalde. Ben 7 yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet 8'miş. 1 2 3 4 6 7. Oğlum oha ya. Devam. Bundan devam edelim. Ondan sonrasında da mavi çatıyı yaparız. 5 1 2 3 4 5. Besmetler geldi mi? Tamam ben 5 dakika sonra yiyeceğim. Şimdi değil, daha videodayım.
Devam edelim arkadaşlar biz o zaman. Zaten Anıtkabir'in bitmesine az kaldı. 2 tane kaldı. Ondan sonrasında da zaten 19 dakika olmuş. Video. Devam. Huh. Bitti. Evet, şimdi çatıyı yapacağız. Çatı birazcık uzun sürebilir ama idare edeceğiz artık. Neydi oğlum o ya? Kum. Heh, evet, kumlu doğru. Evet arkadaşlar, Anıtkabir'imizi yaptık. Sonunda bitti. Anıtkabir'imizi yaptık. Sonunda ya. Hayalimdi vallahi. Anıtkabir'i bir 5 gündür mü ya falan yapmadık. Uy, içi mükemmel bu arada. Arkadaşlar Anıtkabir'imizin son hali böyle. Bir de mavi çatıyı yapacağız arkadaşlar. Orada mavi çatı var. Bence de mavi yapalım biz çatıyı. Çatı zaten mavi. Pamuk bloktan yapmayalım. Şundan yapsak yeterli. Hadi arkadaşlar. Anıtkabir'imiz bir de Türk bayrağı yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Türk bayrağı yapıp videoyu bitiririz. İyi fikir bence. Oğlum bu arada mükemmel durmadı mı? Bir dakika. Mükemmel. Şöyle dur. Heh, tamam.
Bir de hani şey vardı ya, Türk bayrağı. He, bir de onu yapalım. Yanına şöyle şuraya yapalım işte. Bir tane gri 13 alalım. Şöyle 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Hatta dur birazcık daha büyük yapalım. Tamam. Kırmızı 9'luk kullanalım. Şöyle. Kaç blok buydu? Dur. He tamam. Şöyle. 3 blok buraya. 2 blok buraya. 2 blok buraya. He dur. He tamam. Şöyle. Şöyle. He tamam. Buraya da 2 blok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı da yapıyoruz. Şöyle. Bak. Şöyle yapalım. Tamam. Hı. Aa dur, yanlış yaptık. Yıldız şurada olacak diye. Bir dakika dur şimdi. He dur. Şöyle, şöyle. Tamam. Bir de şuraya yıldız yapacağız. Şöyle ortaya. Tamamdır. Arkadaşlar Türk bayrağımız da hazır. Ve Anıtkabir'imiz tamam arkadaşlar. Bir de şuraya tarih yazılışını yapalım. Şöyle. Kaçtaydı lan ben bilmiyorum ki. Neyse. Bunu da yarın yaparız artık arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atın o zaman. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Usta videoyu kapat.